Merhabalar. Değerli dostlarım, boş durmuyoruz. Bu bağlamda balıkçılara, özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşayıp burada avlanan balıkçılar için güzel bir web aplikasyonu geliştirdim. Yakında mobil telefonlarda da olacak. Kapsamı oldukça geniş. Diyelim ki balıkla ilgili işte bir meraya gideceksiniz. Akdeniz bölgesine, Karpaz'a, oraya buraya direkt rehber.balikoltamda.net adresine girdiğiniz zaman 5 günlük hava durumu, bunun içerisinde sıcaklık, basınç değerleri, havanın açık olup olmadığı, rüzgar durumu, dalga durumu, periyotları, onun dışında gelgit durumu, sular çekik mi değil mi, ay doğumu, ayın dönemi, bununla ilgili işte yararlı grafikler, bilimsel makaleler eşliğinde dönemsel olarak nasıl avlar yapabileceğinize dair bilimsel makalelerden alınmış linklerle beraber çok kapsamlı, bir o kadar da sade, güzel bir uygulama oldu. Unutmadan mesela en aktif balık saatleri, bunlar için biliyorsunuz gidiyoruz, para ödüyoruz birçok uygulamaya. Bu sayfada her şey ücretsiz olacak arkadaşlar. Ve girip bir incelerseniz detaylı ve doğru bilgiler bulacağınıza da inanıyorum. Yine tekrarlıyorum, rehber.balikoltamda.net. Yorumlarda da yine yazacağım. Yorumlarınızı iletirseniz fikirlerinizi de yine geliştirerek ekleyebilirim. Hoşça kalın.